Hazır mıyız? 1, 2, demedim, istemedim.
Dur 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 dur. Hop!
Gelin bakalım, gelin. Haydi yaş. Evet. Sonunda muradını verdin mi? Evet, verdim abi. Sen nerelisin? Sen tanımıyorum ben. Ha, kimin oğlusun sen? Ha, Şemsettin torunusun. Tamam, evet. Şimdi hanım ablalara da yapalım, sonra hepinize hediye vereceğiz. Hepinize. Tamam, hepinize vereceğiz. Verin onları kızlara. Bir de kızlara yapalım, onların da gönlü olsun. Abi çuval bende yok. Köyde istesen çok yem çuvalı da burada yok. Köyde istemediğin kadar yem çuvalı var. Kömürcünün Hüseyin'den getirdim. Evet. İpe girecek arkadaşlar. Gençlere ip yarışı yapacağız. İpi alın kenarda bekleyin. İpi alın kenarda bekleyin. Evet. Ah. Keşke yem çuvalı getirseydik ya. Ne istiyorsunuz? Çuvalımız kalmadı ya, kusura bakmayın ne olur. Hediyeleri sonra da açacağız. Burayı biraz açarsanız sevinirim. Evet. Kızlar hazır mıyız? Düşmek yok bak, düşmek yok. İyi mi? Yavaş gelin, düşmeyin. Ne olur ne olmaz. Allah korusun. Evet, bir oh, al. Kızlar hazır mıyız? Evet. Bir, üç demeden başlayanı diskalifiye ederim. 3, başla. Maşallah maşallah.
Yavaş yavaş yavaş, ağır gel, ağır gel.
Yavaş yavaş, acele yok, yavaş, acele yok, yavaş. Yavaş gel, hepinize hediye vereceğiz, yavaş. Yavaş, yavaş. Gel çuval sizde, çıkar çuvalı, çıkar çuvalı. <laughs> Tamam. Hepinize hediye vereceğiz. Tamam, birazdan. En son abileriniz bir ip çekecek, ondan sonra bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, genç arkadaşlar ip çekmek istiyor.
Evet ip.
Buyurun sahaya. Evet, Sarı Mustafa gitti. Bakın çocuklar, şu sağ taraftaki boşluk alanda sizlere hediye dağıtılıyor. Buyurun sağ tarafa.
Ver bana Mehmet.
Evet. Sağ tarafa buyurun, size hediye dağıtılıyor orada. Evet Mustafa oraya götürelim direkt. Abbas, Abbas, Abbas. Şeyin başında dur. Orada biriniz başında durun, versen onları götürsünler. Ahmet bir dağıtsınlar. Oraya dağıtma, tamam. Buradan hediye vermek yok, arka tarafta. Hediyeler arkada. Ahmet geçin sağ tarafa. Hasan sağ taraf, Hasan. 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 Yok öyle şey olmasın. Karıştırın, karıştırın. Hasan, Hasan. Mümkünse sağ tarafa geçelim. Ahmet, Ahmet. Sağ tarafa gelsinler. Sağa geçin. Sağa geçin, sağ tarafa. Ben burası kalabalık olmasın. Hasan, bence sağa, burayı kalabalık etme. Arkaya geç, arkaya. Çocuğa bak, çocuğa. Çocuğa bak. Ne istiyor? Verin ya. Hasan şu çocuğa versene.
Hasan biraz daha geri çık. Buradalar çocuklar. Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Bir dakika, bir dakika. Ya.
Abi çavuş tepecik mi yapıyoruz yoksa karışık mı?
Olmaz, olmaz.
Ama bir haksızlık var sanki, bu taraf fazla gibi.
Bravo oraya.
Bu taraf fazla. Sayalım abi, sayalım, bu taraf fazla. Ulan dişlilere bu tarafta lan. Bu ne lan? Başla!
Çek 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 çek. Oo!
Ulan bu hepinizi dişliden sayın dedik. Yazıklar olsun size. Teşekkür ediyoruz hepinize. Sağ olun, var olun. Yarışmalara katıldığınız için, iştirak ettiğiniz için hepinize Çavuşlar Derneği adına çok teşekkür ediyorum. Hepinizin pikniği kutlu olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Allah geç kaldım. Hasan. Yunus Emre. Yunus Emre. Torunlara ver, torunlara.
Şeyi kime vermiştim ben? Hasan'a mı? Ramazan'a mı?
İlyas. Sen de bak.
Ben fotoğraf çektim. Ben de var fotoğraf çek. Ne dedim?